Değerli dostlarım, hepinize merhaba. 15 Eylül 2023 Cuma günü arkadaşlar. Milli maç aradan sonraki ilk kuponumuzu çekiyoruz. Valla Cuma, Cumartesi, Pazar kuponu yapalım değerli dostlar. Benim de internet problemim var arkadaşlar. Bir de salı günü çekeriz. Perşembe günü haftaya bir gün yani internetim yenileniyor arkadaşlar. Perşembe gece. O yüzden bir sıkıntı var. Kusura bakmayın. Ama yani böyle 3 günlük verelim. Milli maç aradan sonra ligler başlıyor. Maçlar çıkarttım arkadaşlar. Milli maç aradan sonra ben kazandım. Tüm paraya hafta sonu kuponu yaptım. Hatta kendi hesabımdan çektim. Para dahi çekmedim. Yani çok yüksek yani ne kazandıysam arkadaşlar milli maçlarda hepsine kupon yaptım. Değişik kuponlar yaptım. Yani hiç yapmadım. Şöyle adam arıyor arkadaşlar. Abi 10 bin lira basacağım. 1.30'luk kupon olsun diyor. Yani 10 bin liraya 1.30. Hep böyle oynuyorum ben diyor. Yani buna da diyecek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Adam 1.30'a 10 bin. Benim öyle bir kuponum yok. Hayatta da oynamadım arkadaşlar. Yani bir kere yaptım. Bizim WhatsApp grubuna arkadaşlar esinlendik. İnsanlar da tabii burada birbirini etkiliyor arkadaşlar. Birbirini etkiliyor. Birbirini etkiledi mi de olaylar farklı yöne. Yok ilk yarı 0-5, yok bilmem ne. Ondan sonra 300 at, 500 at. Vallahi bilmiyorum. Yani farklı. O yüzden dün Brezilya Ligi'nde vallahi ben ters köşe oldum arkadaşlar. Ha ben çarşambadan beri kupon yapmıyorum. Onu söyleyeyim. Arkadaşlarla paylaşmıştım bu Brezilya Ligi'ni. Vallahi bu Santos ve Coritiba maçının en fazla bir gol olacağını WhatsApp'ta da yazdım arkadaşlar. Neyse oyuz biz. Ama olmadı arkadaşlar. Ters köşe ikisi de üst oluyor. Marcos Leonardo Santos'ta gol atamıyor. Coritiba'da 2-4. 2-4. Yüzden aşağı değildir arkadaşlar. Neyse değerli dostlar, hele o şey arkadaşlar Brezilya B ilk yarı 2-2 Londrina maçı Ituano'yla. Bir ara ben baktım o maça arkadaşlar ilk yarısına. İlk yarı 200 falan da arkadaşlar benim sitede. Benim sitede acayip bir site. Değerli dostlar, sitenin ismini vermek istemiyorum. Bazı takımlar da İngilizce yazılır arkadaşlar. Takımların adını bile bulamıyorum yani. Şöyle alt liglerde. Şimdi alt liglerde ben çok fena yöneldim. Yani 10 kupondan da 9'u geldiği için İsveç alt ligi, İskoçya alt ligi, böyle gidiyorum arkadaşlar. Finlandiya alt ligi. Yani aşırı bir gollü maçlar olduğu için oralara da yöneldim. Dün Birol arkadaşımız arkadaşlar. Onda bir damak sevdası var arkadaşlar. Şu maç, başkan bu maç karşılıklı gol var. Üst 2.5, 3.5 dedi, 4-2 bitti. Bilmiyorum oynadı mı? Üst oynamış herhalde. Gelmiş. Onun dışında Avusturya Ligi'ni söyledi. Şu maç dedi 2'den 1 olur.
Biri 1'den 2 oldu, biri 2'den 1 oldu arkadaşlar. Avusturya. Avustralya pardon. Nerede o maç? İki maçtı arkadaşlar dün. Avustralya'da. Ben trilyonum olsa ben bu Avustralya Ligi'ni oynamam. Arkadaşlar da bilir. Onlara da söylüyorum. Full şike dönen bir lig arkadaşlar. Valla biri 1-2 bitti arkadaşlar. Biri 1'den 2, biri 2'den 1 oldu ama iki maç. Yayından önce bulmuştum ama nerede kaldı bilmiyorum valla. Honduras, El Salvador. Valla bir yere atmışlar arkadaşlar. Zaten lig mik değil benim gözümde. Ama bir arkadaş maçları söylemişti değerli dostlar. Biri 1'den 2, biri 2'de şu işte arkadaşlar. Melbourne, Heidelberg ve Metro Stars. Zaten bu 1-0 olunca başkan bu maç 2 demişti WhatsApp'tan. Yani böyle bir de şeyi demesi nedir o? Damak hiç onun öyle bir ufak kuponu yoktur 50-100'lük arkadaşlar. Tuttu bunlara işte üstte herhalde 50 lira mı ne attı. Ben kızıyorum çok yüksek atıyorum diye arada. O da bana kızıyor sen de düşük oynuyorsun başkan diye. Arkadaşlar şimdi adam şey attım diyor arkadaşlar. Kas attım diyor. Şimdi WhatsApp grubunda da yazdım. Kesinlikle arkadaşlar kenarda bir 20-30 liranız 50 liranız olsun. Geçen hafta değil ondan önceki hafta arkadaşlar. Bu aradan önce İngiltere 1-2 Ulusal'da arkadaşlar yaptım. Son maça kaldı. İlk yarıdan maçlar geldi arkadaşlar. Şimdi bir de ayrıyeten şey maçım var. Krava maçı 1, 2, 2,5, 3,5, 4,5 kapattım. WhatsApp'ta herkes biliyor Krave. 1'den 2 oldu maç. İlk yarı 1-0. Maç 55'te 1-3 oldu. 5-1 mi ne bitti? Öbürü de Kravle'ydi arkadaşlar. O da 1-3,5, 1-4,5, 1-2,5. Böyle ikisini kapattım yani. Şimdi mesela burada da bu videoyu çektikten sonra direkt şeye gireceğim. İngiltere 1-2 orada 2 maç, 3 maç, 2 maç seçeceğim. Genelde böyle oranları iyi arkadaşlar. Yüksek. Çünkü şeyde çok izlediğim için Krave'nin rakibini ama 1'den 2'yi bulamadım arkadaşlar. Yeni bir sitede oynuyorum. 1'den 2'yi bulamadım. 1'den 2'yi şöyle buldum. 1'den 2'si var. 3,5 üstü olarak var. İlk yarı bir maç sonu 2, 3,5. Ben de onu oynamıyorum. Ama normal 1'den 2'yi bulamadım. Mutlaka vardır. Bulamadım ama. Bir haftadır oynuyorum. Yani orada tuttum. Böyle 10 TL'm var arkadaşlar. 0-0 biten maçlara 1,5 üst. Maç sonu ilk yarı 0-0 biter. 1-0 bitenlere de 2,5 üstü. Böyle 7-8 maç. Arkadaşlar 1000 lira atsan 1000 lira atıp da gelecek kupon geldi. Yani demek istediğim 10 lira 20 lira bile bir para arkadaşlar. Yani kasa atmayın. Mutlaka kenarda bir şeyiniz dursun. Biz ne maçlar gördük arkadaşlar. İtalya maçı ilk yarı 2-1.
Bu hafta biliyorsunuz Salı günü arkadaşlar. Yanında değerli dostlar bakın bunun yanında ne var? Almanya Fransa 2.5 üst. Norveç 2.5 üst değerli dostlar. Başka İspanya 3.5 üst. Belçika 3.5 üst arkadaşlar. Ve iyi bir para atıldı. İtalya 2. Zaten ben İtalya'dan para hiç kazanamadım arkadaşlar. Yani maç 2-1 bitti. Ve 6-7 kupon arkadaşlar. 1 de değil. 50 devrede yaptık. 50'de yaptık. 60'da yaptık. 70 ve WhatsApp grubunda herkes İtalya'dan yaptı. Değerli dostlar. Onun için yani ilk yarı 2-1, maç 2-1. Ona da dikkat edin. Şimdi Cuma'dan başlayalım arkadaşlar. Ben maç seçtim. Hızlı geçelim. Valla ben bu Dinamo Moskova'nın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Artı Bayern Münih üst, Paris Saint Germain Nice 1.5 üst. Değerli dostlar. Cuma günü kuponumuz bu. Porto'nun da alacağını düşünüyorum ben bu maçı. Porto 1.5 üst oynarsanız. Birden iki sürprize artık bu size kalmış arkadaşlar. Ben 2 yıldır 3 yıldır burada bunları anlatmak artık istemiyorum. Benim oynadığım sistem biliyorsunuz arkadaşlar. İlk yarı 2 ve üst ise ilk yarı 10 oynuyorum. Değişik oynuyorum ama artık acayip oldu. Değerli dostlar bir bakıyorsun Leipzig Augsburg 1'den 2 oluyor bu sene. Şimdi burada da arkadaşlar şimdi İngiltere Ligi'ne tamamen baktım. Valla en garanti bana Fulham geldi. Fulham Luton arkadaşlar. Fulham 1.5 üst. Cumartesi kuponu arkadaşlar. Fulham bir dakika arkadaşlar. Bir de şeyimiz gelse. Feyenoord PSV Eindhoven. 3 maç arkadaşlar. 1.5 üst. Adana Demirspor Pendik oynamak isterseniz oynayın. Ben Galatasaray Samsun 1.5. Galatasaray 1.5 diyorum. 4 maçta buradan değerli dostlar. Valla bana İngiltere Ligi'nde en yani olası maç Fulham maçı gibi geliyor değerli dostlar. Newcastle Brentford çoğu karşılıklı gol var atmış ama valla benim bu karşılıklı gol var da şansım yok. Karşılıklı gol var ben şöyle oynuyorum arkadaşlar. Farklı sitede. Mesela Newcastle Brentford karşılıklı gol var 1-0. 1-1'de de kupon geliyor. Oynadım da böyle Newcastle Brentford, Manchester United Brighton mesela karşılıklı gol var 1. Yanılmıyorsam öyle oynadım değerli dostlar. İki maç yani buradan iki maç bunu oynadım gibi geliyor. Ha, şey de oynadım. Nerede bu? City maçı o Cuma'da kaldı herhalde. Onu da karşılıklı gol var 0-2 diye oynadım. Buradaki maçlarımız bu. Tekrar edelim arkadaşlar. Fulham 1.5, PSV Eindhoven 1.5, Feyenoord 1.5, Galatasaray'da ekleyelim 1.5. 4 maç. Buradan isteyen Adana Demirspor'u da ekleyebilir. Değerli dostlar. Artı buradan arkadaşlar İtalya Ligi'nden pazara geçeceğim.
Juventus 1, Inter 1, Napoli 2. Bu 3 maçı da oynadım değerli dostlar. Artı bunları karşılıklı gol var 1-0 ve 0-2 oynadım. Oynadım kuponlar arkadaşlar. Artı bu Cuma'dan cumartesiye oynadığım kuponlar. Yani bunların hepsini de oynamışım ben. Hafta içinde bu aldığım paralar tamamını basmışım. Pazar gününde arkadaşlar kuponu Fenerbahçe 1.5 üstü. Mönchengladbach 1.5 üstü ve Mönchengladbach'ın üst ve 2 olacağını, Mönchengladbach'ın ilk galibiyeti alacağını düşünüyorum. İki maç arkadaşlar, artı Lokomotiv Moskova'nın da alacağını düşünüyorum. Yani bana olası yani garantide bir şey yok arkadaşlar. Yani futbolda garanti denen bir şey yok. Artık onlar eskide kaldı arkadaşlar. Bu 3 maç. Fenerbahçe, Lokomotiv Moskova, Mönchengladbach değerli dostlar ve Arsenal. Everton, Arsenal. Bu 4 maçının gelme ihtimali yüksek olarak görüyorum. Valla bu nerede? AZ Alkmaar, Sparta Rotterdam. Her sonuç çıkar arkadaşlar. Dikkat edin. Rotterdam izlediğim bir takım. Sert bir takım. İyi takım. 3 ihtimalle arkadaşlar. AZ Alkmaar kendi evinde şanslı gözükse de ben bu maçta Sparta Rotterdam'ın direneceğini, gol atacağını düşünüyorum. Değerli dostlar. 4 maç. Erspor bunu da alacağını düşünüyorum. Yani bana Lokomotiv Moskova, Mönchengladbach 1.5 üst, Fenerbahçe 1.5 üst, Zenit de alır arkadaşlar. Öbürü yani bunların daha arkadaşlar daha net olduğunu düşünüyorum. Gelme ihtimali yüksek. Bir de arkadaşlar Salı ve Çarşamba Şampiyonlar Ligi, Perşembe UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi var. Şimdi bu arkadaşlar bu haftaki oynadığımız takımlar örneğin Fenerbahçe, Galatasaray, Inter, işte Lazio arkadaşlar İngiltere Ligi'ndeki baş takımlar hafta sonu maç yapacaklar arkadaşlar. Geçen seneden biliyoruz neler olduğunu. Avrupa dönüşleri zordur. Ona göre kupon yapacağız. Haftaya sürprizlere hazır olun arkadaşlar. Haftaya sürprizlere hazır olun değerli dostlar. Valla bana arkadaşlar WhatsApp'tan ve şeyden Instagram'dan yazan olmuş. Abi 4 tane 5 tane karşılıklı gol var verir misin? Valla ben arkadaşlar karşılıklı gol vardan hiç şansım yok. Öyle bir kuponda yapmıyorum. Dediğim gibi yani karşılıklı gol var şöyle oynuyorum. Örneğin nedir? AZ Alkmaar, Sparta Rotterdam her iki takımda gol atar 1-0 veya 0-2.
1-1'de de 2-2'de de maç berabere de bitse arkadaşlar. Ama karşı gol var olma şart. Onun dışına denemiyorum arkadaşlar. Şimdi veriyoruz. Monaco maçını verdik arkadaşlar. Fransa Ligi. Kaç kere ben Monaco maçını karşı gol var oynadım. Abi 30. dakika Monaco bir kırmızı kart, hadi eyvallah. Adam mesela 10.000 basacağım diyor. Veriyor adam arkadaşlar. Monaco 1.5 gol. Örneğin. Bunu örnek veriyorum arkadaşlar. Abi Monaco bir kırmızı kart 10.000 uçtu arkadaşlar. Yani bu İddaa böyle bir şey. Değerli dostlar öyle garanti, garanti, ne garantisi arkadaşlar ya. Benim şu Krasnodar'dan kaybettiğim paralar neler olmazdı arkadaşlar. Lyon'dan kaybettiğim. Hele Lyon'dan 7 kuponda Lyon koymuşum. Hiç aklımda başımda değil. Çalışıyorum da Çeşme'deyim bu anda. Yani neler kaybettim arkadaşlar. 2-0'dan 3-2 yenildi Lyon. Değerli dostlar Krasnodar 4 hafta 1-0, 1-0, 1-0, 1-1. Son maç 96'da 7'de yiyor arkadaş. Değerli dostlar onun için yani bütçenize göre üzülmeyeceğiniz miktarlar oynayın arkadaşlar. Futbol bu. Bir kırmızı kart hadi geçmiş olsun. Hadi eyvallah değerli dostlar. Yani fırsat maçları geliyor. Örneğin Japonya maçıydı arkadaşlar. Japonya 1.5'dan 4.5'a kadar kapatıp Japonya 2.5 üst. Japonya ilk yarı 1.5, 2.5 arkadaşlar. Bu maç çok fırsat maçıydı ama fazla bir şey alamadık arkadaşlar. Gerçi aldığımızda bastık o gün de İtalya'ya ve kupon yaptık. Yani böyle fırsat maçları vardır arkadaşlar. Böyle mesela geçen hafta bu Krave maçıydı. Kapattıydım. 1'den 2 oldu ve oynadım sitede de 1'den 2'yi bulamadım da. Vardır mutlaka. 1'den 2 var, 3.5'unu buldum. Normal 1'den 2'sini bulamadım da. Yani orada iki Krave ve Kravle maçını oynamıştım arkadaşlar. İkisini de kapatmıştım. İkisini de şey nedir o? Kombin 20-20. Yani müthiş. Yani böyle iki maç. Şimdi mesela bu kuponu yaptıktan sonra da yine İngiltere'ye döneceğim arkadaşlar. Böyle iki maç acaba yakalayabilir miyiz değerli dostlar? Böyle fırsat maç. Japonya Türkiye maçı. Değerli dostlar. 1-4.5'a kadar. Arkadaşlar hepsini yakaladık ama dediğim gibi o gün İzlanda'nın kurbanı olduk arkadaşlar. O İzlanda maçı 1-0 bitti. Bosna Hersek'leydi herhalde. O maç 1-1.5 üstü olsa 1-1, 0-2, 2-0. O gün 5000 para alıp hepsini Japonya maçına basıp yani bir 50.000 alma durumu vardı ama maalesef o gün o maç 1-0 bitince kasada fazla para yoktu Japonya maçına. Yani fırsat şeyleri vardı. Arkadaşlar gündüz mutlu geçsin. Valla cuma, cumartesi, pazar ben bu maçlarda oynadım arkadaşlar. 1.5 şeklinde falan. Hatta bir arkadaş 8'i çok falan dedi de böyle gol üzerine arkadaşlar. 1.5 gol. Dediğim gibi adam arıyor. 1.5 gol ver abi 1.30 olsun diyor. 10.000 lira atacağım diyor. Bir şey diyemiyorsun arkadaşlar. Adamın oynama şekli de o.
Değerli dostlar. Mesela dün TNS maçı vardı arkadaşlar. O Balaton. TNS 3.5'lar, artı 6'lar, 5'ler havada uçuştu. 0-0 maç bitti. Değerli dostlar. Yani öyle garanti maranti bir maç yok arkadaşlar. Yok yani. Yani şimdi Estrela Porto maçı oynuyoruz arkadaşlar. Mesela ben buna bir 1'den 2 atarım. Oynama şeklimi söyleyeyim. Porto 2. 2. Yani öyle duran bir maç. Geçen hafta Braga gibi mesela arkadaşlar. Braga maçı. Braga maçı 3-2 bitti. Yani 3-2 mi bitti? 3-2 bitti arkadaşlar. Yani 5.5 üstü oynuyor. Ben direkt Braga'ya basıyorum. 1'den 2 de oynamıştım maçtan önce. Yani 5.5 üstü olmuyor arkadaşlar. Yani onun gibi. Mesela Etlon Kerry görünüşte şimdi bu Etlon bir başladı mı ilk yarı 3-0 4-0 oluyor arkadaşlar. Tamamen takip ettiğim takım. Bu Kerry'de iş belli olmuyor. 0-0. Bir ara Waterford'u ilk yarı 0-0, Galway'ı 0-0 bitirmeye başladılar. Değerli dostlar. Yani maç göründüğü gibi değil arkadaşlar. Şimdi Etlon Kerry maç başlar. Etlon'a bir kırmızı kart. Hadi geçmiş olsun. Değerli dostlar. Onun için yani üzülmeyecek miktarlar oynayalım. Değerli dostlar unutmayın, çok büyük yani öyle bir para dönüyor ki burada, paranın döndüğü yerde biz ne duyumlarımız var arkadaşlar. Duyumlar, elimizde belgeler de var da gerek yok yani oralara girmeye. Yani hiçbir maçın garantisi yok arkadaşlar. Türkiye Ligi'nin bile, Türkiye 2. Ligi'nin bile skor oynandığını gördüm İngiltere'de. Bak skor skor arkadaşlar. Skora kadar maç satılmış. Onun için dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kendimizi üzmeyecek miktarlarda şansımız yanımızda olsun. Valla salı günü de bir video çekeriz arkadaşlar. Şu benim bir kotada olsun. Perşembe, cuma artık son sürat yani başlayacağız. Valla benim zaafım şu arkadaşlar. Bir de ondan bahsedeyim. Mesela beni bilirler. Ben bir kupon yaptım arkadaşlar. Mesela bir de yaptığım kuponun ilk yarısını yapıyorum arkadaşlar. Ya ilk yarı 1.5 al, ya ilk yarı 1.5 üst, ya 1-1, 2-2, 2-1. Bunların hepsini atan bir adam arkadaşlar. Bende limit yok. Bana Merkez Bankası'nı bağlayın arkadaşlar. Tüm finansını herhalde akşama kadar hepsini oynarım. Bende limit yok arkadaşlar. Yani limiti olmayan bir adamım. Şimdi kupon geliyor arkadaşlar. Kupon geliyor tekrar. Kupon, kupon, kupon. Lan akşama kadar 200 tane kupon yapmışım. Para geliyor.
İnanır mısınız? Giriyorum böyle şey geçmişine, maçı bile bulamıyorum. Para nereden geldi veya nereden kaybettik arkadaşlar. Yani o derecede. Yani az bilmiyorum yani bende hastalık olmuş arkadaşlar. Bazı insanlarla mesela konuşuyoruz. Abi durak bilmiyorum diyor. Şimdi adam basmış 4000 lira almış, 80 bin lira kupon almış, 30 bin lira, cidden bunu gördüm yani. 83 bin bir almış, 37 bin bir almış arkadaşlar. İki kupondan 35 bin içeri düşmüş. Düşünebiliyor musunuz? 90-120 milyar para alan adam 35 bin lira zararla günü kapatıyor arkadaşlar. Öyle maça basmış ki hakikaten de yani arkadaşlar gelmeme ihtimali yok. Maç gelmiyor arkadaşlar. Gelmeme ihtimali yok yani öyle. 1-0 yenik maça adam basıyor. Değerli dostlar maç sonu 1-0 bitiyor. 1.5 üstü, 2.5 üstüne 100 bin atar. Yani acayip böyle ilk yarı 0-5'e 100 binler havada uçuşuyor değerli dostlar. Onun için yani nasıl olur bilmiyoruz. Bir hastalık olmuş gibi basıp gidiyor. Dur bakalım arkadaşlar nereye kadar gideceğiz. Valla bu Hollanda 2 var arkadaşlar. Mesela burada seçmişim Roda Tersat 1 olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir fırıldak mırıldak olmaz sürece bu Roda'nın bu maçı alacağını düşünüyorum. Jong Alkmaar hiç anlamadım sonlarda arkadaşlar. Ve tam fırıldak takımla oynuyor arkadaşlar. Şu Jong Alkmaar valla bir 2'den 1 arkadaşlar denenecek. Burada en kral maç bu. Bir de bakalım arkadaşlar. İlgimi çekti ha. Yok Jong Alkmaar yok. Pardon arkadaşlar, ben Jong Ajax maçı. Özür dilerim. O maçta da bir Jong Ajax arkadaşlar. Şu. Emmen'le oynuyor. Geçen seneki düşen takım. Geçen senenin düşen takımı. Yani burada Roda'nın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani bana en net maç gibi. Yani Roda maçı geliyor arkadaşlar. En net gelen maç. Değerli dostlar. Belahli maçı var. Bunlara da bakarız. Gününüz mutlu geçsin arkadaşlar. Salı günü artık bir program değişikliği falan olmazsa salı günü bir kupon yapacağım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.